Avrupa'daki sisteme baktığınız zaman bugün Amerika, Kanada ve Avrupa Birliği üyelerinde esnafa karşılıksız olarak e, onların yani dükkanlarını açmadığı zamanlar, iş kaybı olduğu zamanlar onların yaşamlarını devam ettirebilecek karşılıksız destekler veriliyor. Ülkemizde de e, bu konuda ciddi çalışmaların yapılması gerekir diye düşünüyorum. Ha, beş yüz lira, bin liralarla esnafların bu sorununun ben asla çözüleceğini düşünmüyorum. Emeklilerin maaş düzenlemesinde e, ekonomiye yük olacak, kambur olacak diye e, çok cüzi miktarlarda zam yapılırken para yok denmesi asla ve asla bana göre doğru değildir. Bu ülkenin kaynakları çoktur. Bu ülkede israf çok. Yani bu kaynakların israf edilmeden e, kesinlikle doğru bir şekilde kullanılması, üretime aktarılması gerekir diye düşünüyorum.